Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar yanıyorum. Yanıyorum arkadaşlar, yanıyorum. Allah belamı versin, çok sıcak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar birazcık kötü, hatta çok kötü, hatta çok saçmalık, saçmalığın önde gideni, saçmalığın daniskası. Yani yüzde altmış dokuzu kötü, yüzde otuz biri nerede bilmiyorum. Yani o kadar ki kötü arkadaşlar. Ama siz yine de desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir like at, aşağıdan da abone olmayı unutma. Yani benim şu girişe bile abone olunur.
Bırak oyunu.
Sadece girişe bile abone olabilirsin.
Arkadaşlar vallahi yanıyorum yani, bu ne anasını satayım, otuz yedi derece ne? Arkadaşlar vallahi bittim, öldüm. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber şu an gördüğünüz gibi görevler kısmına geldim. Ve arkadaşlar evet. Ve arkadaşlar on kez tekrar oynaya basacağız. Seçeneğini kullan, yani ona basacağız arkadaşlar. iki yüz elli jeton oradan gelecek. Bir takımda sekiz maç oradan gelecek arkadaşlar. beş yüz jeton. Belle ile beraber de son on bin falan otuz bin hasarımız kaldı. Bunları yaparken o şey hasarı da tamamlayacağız. Ve arkadaşlar üç tane de savaş kazanacağız. Ve o da bitmedi. Bir de arkadaşlar seksen bin puan iyileş savaş topunda var. Hepsini yani tamamlayacağız. Oğlum ben Pam seçiyordum az kalsın. Belle seçmem lazım. Aklıma iyi geldi ha. Var ya oğlum G G oluyorduk la. Ha dur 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 dur. Tam bu lan, dur dur dur. Arkadaşlar şu aslan bulu da almak istiyorum. Videoya saklamıştım. Şimdi hep tekrar oyuna basacağımız için şimdi alamayız. Vallahi mükemmel kostüm. Supercell onuncu yıl dönümü. Vallahi Clash of Clans'ın hayırlı uğurlu olsun diyerekten videomuza geçelim. Hadi bakayım. Oğlum yoruldum lan. O kadar sıcak ki anasını beyin beyin duruyor arkadaşlar. Ama vallahi arkadaşlar toplamda şöyle bir iki bine yakın, aynı iki bin jeton, yani hesaplarıma göre iki bin jeton alacağım arkadaşlar. Vallahi mükemmel, tek seferde bir de arkadaşlar. Tek seferde iki bin jeton alacağım. Şuna şöyle vurayım. Hasar görevim de var zaten. Bir de iyileş var. İyileşmem de lazım arkadaşlar. İyileşmezsem olmaz. Maçı kazan falan hepsini yaparız. Ama iyileş birazcık daha var çünkü otuz bin puan iyileşmem lazım da. Zaten arkadaşlar üç dört tane maçımız var. Sen şunu ye. Çok güzel yedin beyefendi. Şunu da şöyle attık arkadaşlar güzel bir şekilde. Zaten maç kazan görevi de olduğu için arkadaşlar hemen hemen hızlıca maçlarda kazanmamız lazım. Haberiniz olsun. üç tane maç çıkacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Birazcık can toplayayım ben. Allah kahretme. Ananı avradını. Aa lan Nokro. Arkadaşlar maç kazan var. Anasını satayım, maç kazanmamız lazım. Şunu şöyle attım. Vallahi yedi beyefendimiz. Onu da oradan yedi, çok güzel. Nokro'cum kendine gel. Nokro. Vallahi yani mücadelelerde satıyorsunuz da burada da satmasın Nokro inşallah. Of baya öldü. <laughs> Evet. Öldü arkadaşlar. Çok temizdi. Ananı avradını, ananı avradını, sakin olun. Sakin ol hacı, vallahi ultiyle falan atsa giriyordu ha. Hocam biz şimdi bunlara nasıl yedirteceğiz ya? Nokro bir ulti fırladı yani Nokro. Oy <laughs> Nokro show mu? Sen. Aa! Ben bunun ultisini unuttum.
Al. Oy. <laughs> İşte bu Mbappe hızı arkadaşlar. Bu bizim Musti'nin hızı, gördüğünüz gibi bayağı bir şeyler. Allah'ım Nogrov tekrar öne yapas. Nogrov. Oh şükür. Çünkü unutursa <laughs> video kalmaz arkadaşlar. Nogrov, her şey Nogrov'a bağlı. Abi maçı kazanmamız lazım. Bir de tekrar oynaya basması lazım. Tamam, of güzel sektirdim. Ya oğlum yani iyi oynayın hacı ya. Yanımızdaki random bu arada. Yani bir tek Nogrov'a güvenebilirim arkadaşlar. Yanıma başka kimseye al alasım gelmedi. Yani güvenemem arkadaşlar ya. Vallahi tekrar oyuna falan basmazlar. Korkuyorum arkadaşlar. Ha bu arada bu videoda sizlerden şöyle bir üç yüz like bekliyorum. Yani çok atmasanız da olur. Ama yine de siz destek amaçlı. Yani belki seversiniz yani. Çünkü bu güzel bir video arkadaşlar. Kötü bir video değil. Ben üç yüz like istedim diye siz illa üç yüz like'da takılı kalacak değil yani. Kafanıza göre dört yüz de atabilirsiniz, beş yüz de atabilirsiniz, bin de atabilirsiniz, on bin de atabilirsiniz. otuz bir bin de gelebilir. İstediğiniz kadar arkadaşlar. Kafanıza göre. Ben yemedim onu. Yemedim. Oh! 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 Oğlum ben ne kadar hızlıyım ya arkadaşlar. <laughs> Oğlum ben ne kadar... Abi... Abi ben arkadaşlar Musti'nin hızlı dönemlerini görüyorsunuz arkadaşlar yani. Sonra yaşlandığımız zaman Nogrov işte yüzde otuz bir hızında ilerliyor. Nogrov'a da bizim hızımızdan öğreteceğiz arkadaşlar. Oo arkadaşlar oh. Son iki maç. iki tanecik maç daha tekrar oynaya basacağız ve ondan sonra şey ooo random da tekrar oynaya basıyor. Sonra da arkadaşlar şey olacak. Ee, görevleri tamamlamış olacağız. Haydi bismillah. Hocam rakip kötü oynayın, bizimkiler iyi oynayın. Ana bir kişi A F K mı? Arkadaşlar vallahi rakibin botu bile iyi oynayabilir. Ona ona göre oynayalım. Tamam hacı. Arkadaşlar trick shot atayım mı? Trick shot deneyeceğim. Trick shot. <laughs> Abi mükemmel. Arkadaşlar neler yapıyorum ya. <laughs> Oğlum bu video tövbe tövbe. Arkadaşlar bu videoda tövbe estağfurullah. Neler oluyor bu videoda? Çok garip şeyler oluyor. Aa ye lan şunu. Ananı avradını, kafama bombayı yedim. Oğlum kafaya bombayı yedim lan. Hadi Nokrov. Göster gücünü. Tamamdır hacı. İki kişi izliyor. İki kişiyi alamadığım için özür diliyorum. Geber. Lan Stu. Allah'tan adam mal. Oğlum manyak mısın Stu? Hayır. Bu ananı avradını. Oğlum Allah'tan vallahi rakipte şey. Aa Nokrov nasıl tutacak şimdi? Nokrov sakın ulti atayım falan deme. Ya Nokrov şunu ya lan burayı niye saldın? Ya abi hadi diğeri mal, sen niye mallık yapıyorsun? Nokrov yani ayıp oluyor yani. Ben ben adama küfür ediyorum, kendim <laughs> ayıp oluyor diyorum ya. Abi diğer Stu mal turu yapıyor. Sen niye onunla beraber gidiyorsun hacım ya?
Adam şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Arkadaşlar Nogro mal dediğim için özür dilerim. Kenan şu an alamam. Ah. Arkadaşlar beş yüz beş yüz beş yüz bin beş yüz oldu. Oğlum daha ne? Dur bin beş yüz. Lan bir görev daha vardı. Ananı avradını satayım. Abi benim bir de iyileşmem lazım lan. Arkadaşlar bundan sonra bir maç daha yapacağım. İyileşme görevimi ben tamamlayamıyorum galiba. Çünkü ben iyileşmedim. Dur bir iyileşeyim birazcık. İyileşsene lan. Ha tamam birazcık iyileştim. Hadi vur kardeşim, bana vurun, iyileş görevini yapacağım. Allah sizi kahretmeyeyim. Vur. Arkadaşlar şu an iyileştim gibi. İyileşmem lazım. Tamam iyileş. İyileş abi. İyileş abi. İyileş abi. Birazcık bile olsa iyileştim gibi. Lan oğlum ben mal gibi gittim trickshot deniyorum da öksüyemiyorum lan şimdi. Aa! Lan mal Tara, Allah senin belanı vermiyor. Bak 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 dönüyor. A- arkadaşlar biz şimdi onun aklını almaz mıyız? Frank sen G G'sin Frank'cim. Sen şu an bir diri bir ölüsün. Taracım botun bile senden daha iyi oynuyor yani. Hey maşallah. Girdi mi o? Oğlum mükemmel göndermiştim, girmemiş. Ya Nogro o ultiyi at, öyle atacağına gidip de topla atsaydın olmuyor muydu? Geber lan. Allah. Aa. Aa. Tamam öldü. Arkadaşlar birazdan ben şunu da indireceğim. Abi benim burada oldum. Nereden biliyorum mal. Tamam. Oğlum bu maç niye bu kadar uzadı ya? Lan bir sıfırmış. Kendinize gelin. Gençler kendinize gelin gençler. Tam ulti attı boşa. Ulti boşa attı abi. Ya üf. Abi bu mal tarayı arkadaşlar random, yani yüz kupa bile olsanız random girmeyin. Yani ben şu an bunu öğrenmiş oldum. Lan yirmi dört saniye var, maçı kazanalım. Aha. Atar mıyım, atarım abi. Ya maçı kaybettik. Allah gelin lan. Abi biraz daha saniye olsa atardık. Aa lan ben malım acı. Oğlum bizim şey görevi de bitmiş. İyileş görevi de bitmiş. Arkadaşlar benim benim matematiğim mi kötü ya? beş yüz oradan geldi. beş yüz beş yüz. bin beş yüz. Oğlum e, lan nasıl? Arkadaşlar neyse buradan çıktık. Artı yirmi üç.
Lan oğlum. Jetonlarım yok. Arkadaşlar. Ebenin ananı satayım ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar göremedik arkadaşlar. iki bin jetonu göremedik arkadaşlar. Allah belanı versin. Neyse otuz birinci kademeye kadar getirdik. Allah kahretmeye. Bitti mi? Dur oğlum. Benim hesaplama tamam arkadaşlar, ben matematiği bırakıyorum. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun.